Beyler oğlum Galatasaray nasıl berabere kaldı ya?
Ya Galatasaray'da.
Ya sen konuşma Beşiktaşlı ya.
Ya Beşiktaş ya.
Göreceğiz.
Ya yirmi saniyede iki adım atıyorsun ya.
Derbide göreceğiz derbide. He, derbide görüşeceğiz.
Ya millet yirmi saniyede iki adım atamıyor, siz yirmi saniyede
Abi beni niye döndürüyorsun sen ya?
dört K
Hadi kornayı biri gelsin ya.
Tamam ben.
Meslek mi? Senin baban ayakkabı boyacısı değil miydi ya?
Beyler ayakkabı boyacılığı da mesleğe giriyor mu ya?
Merhaba gençler. Nasılsınız? İyi hocam. Oturun bakalım. Evet. Gençler. Dersimiz tarih, konu ahilik ve meslek ahlakı.
Hocam bir şey soracağım. Ahilik ne demek?
Ahilik ne demek? Bugün dersin amacı bu. Ahilik ne demek? Ahilik nedir? Ne zaman ortaya çıkmıştır? Ne işe yarar? Bundan bahsedeceğiz. Bir esnaf örgütlenmesi. Demirciler ahisi, bakırcılar ahisi. Bugünkü manada düşünün. Berberler odası, minibüsçüler odası, şoförler odası gibi. Bunun dışında bir de mesleklere eleman yetiştiriyor dedik ki usta çırak ilişkisi içerisinde. İşte asıl önemli olan, Umut'cum sen neden yatıyorsun? Umut, iyi misin oğlum? Neyin var? Ağlamış gibisin, ne oldu hayırdır? Ne oldu başka?
Hocam babası ayakkabıcı. O yüzden mesleğiyle alakalı biraz konuşma oldu o yüzden.
Yani dalga mı geçildi?
Aynen hocam, onun gibi bir şey.
Ayakkabıcı, baban ayakkabı ustası mı yani? Nasıl? Tamam, ayakkabı boyuyor, para kazanıyor, evine ekmek getiriyor. İnsanları mı dolandırıyor? Yaptığı işte sahtecilik mi yapıyor? Bunun dalga geçilecek neye var o zaman? Gençler, her meslek, her iş kutsaldır. İş ya da meslek dediğimiz şey bir insanın kendisinin ve ailesinin geçimini sağlamak için yaptığı eylem, düzenli olarak her gün gidip tekrar ettiği eylemdir. Dolayısıyla insanın geçimi için, insanın hayatını sürdürmesi için yapmış olduğu iş kutsaldır.
Dalga geçilecek şey meslekler değil ya da küçük görülecek şey meslekler değil. Eğer arkadaşınızın babası yaptığı işte bir sahtekarlık yapıyorsa, bir yolsuzluk yapıyorsa, yaptığı işi hakkıyla yapmıyorsa o zaman alaya alınabilir. O zaman rencide edilebilir. O zaman kötü bir şeyler belki söylenebilir. Dolayısıyla ne işi yapıyor olursa olsun kişi, her iş kutsaldır. İşte bu çerçevede arkadaşınıza yapmış olduğunuz o şey de son derece çirkin. Bunun için kendisinden özür dilemelisiniz ve bir daha böyle şeylere tevessül etmemelisiniz. Bu tip şeyler üzerine şaka yapılacak şeyler değildir arkadaşlar. Tamam mı?
Umut! Umut!
Arkadaşım, özür dilerim.
Biz arkadaşlarla parkta oturacağız. Boş vaktin varsa sen de gel istersen.
Bir dahaki sefere ben babamın yanına gideceğim.
Tamam, sen bilirsin. Üzülme üzülme bu, bu kadar.
Ey oğul, gerektirir ki güzel ahlaktan, aklı selimden dışarı adım atmayasın. Nefsine ve şeytana uymayasın. Haramdan, iğrençliklerden perhiz edesin. Sünnetleri kocatmayasın. Elinle koymadığını götürmeyesin.
Ama çok
Kimsenin sanatına tamah etmeyesin. Kimsenin çoluk çocuğuna hıyanet nazarı ile bakmayasın. Kimseye kibir, buğz, buğul ve haset etmeyesin. Her kimin ayıbını görür isen örtesin. Dünyaya aşırı muhabbet göstermeyesin. Senden büyüğe izzeti ikram edesin. Hürmet ve hizmette bulunasın. Bir elinin kisbini kifayet kisbeye, bir elinin kisbini ahiret günü için fakir fukaraya sarf edesin. Hayır işlerinde elinden geleni yapmakta kusur etmeyesin.